Herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi uyandık ve e, A V M'ye gidiyoruz. Daha sonrasında bu videoda sizinle birlikte Charlotte'daki İllüzyon Müzesi'ne gideceğiz.
That's right.
Daha sonrasında Colombian restoranta gideceğiz. Is it popular?
Uh, kind of. There's just a lot of them here in Charlotte.
Bütün günümü sizler için tekrardan çekiyorum. Bu arada bugün burası o kadar rüzgarlı ki şöyle göstereyim, görebiliyor musunuz? E, trafik ışıkları böyle şöyle şöyle sallanıyordu. Şöyle şöyle sallanıyordu.
Şöyle şöyle sallanıyordu.
E, çok güneş. Bakmayın güneşli olduğuna. How many degree?
Here right now?
Yeah.
twenty Fahrenheit.
Yani.
So it's negative something Celsius. I don't know.
Yani eksi üç dört derece. Bakmayın böyle güneş olduğuna. Hava buz gibi ve aşırı derecede rüzgarlı.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Yeni kelime öğrendi. Şu evlerin güzelliğine bakın.
I think we're on that same road right now, yeah.
Evet. Bakın balonlarla kapıların önlerini süslemişler. Allah'ım yiyeceğim ya.
Like one to three million dollars.
Arkadaşlar üç milyon dolarmış. Ama bunun gibi evler iki yüz üç yüz bin dolara da her yerde var yani. Burası sadece çok merkezi bir yer olduğu için. Because it is central area.
Yeah, it's just like very close to the city. This is this is an area that has good schools, has a golf course.
Okullara yakınmış ve golf sahalarına yakınmış. Aman ne büyük meziyet. Yani aynı bir, bir iki yüz üç yüz bin dolara da alıp on on beş bin dolara araba alıp burada çok rahat bir şekilde okulunuza gidersiniz yani. Hi, merhaba.
Merhaba.
Yeni inşa ediliyor.
That's a that's an interesting looking house.
Yeah, interesting.
We're almost at the mall.
Hmm. Herkesin merak ettiğini biliyorum A V M'ye. O yüzden ilginç olan şeyleri size göstermeye çalışacağım. Çünkü alışveriş yaparken Nick çok sıkılıyor. Bunları alıyorum. beşer dolar, altı dolar, on beş dolar. Kendim aldıklarımda değiştiriyorum, iade ediyorum. Çünkü aynılarının olduğunu fark ettim. Sephora'da beş dakika beklemedi ki şöyle bir bakayım yani. Birkaç tane Ordinary'nin beş dolar olan serumlarından al- Şaka mı? Şunlara bakın. Oha. Efsane bir şey bu.
Şu hep Instagram'da keşfette çıkan, Reels'larda çıkan ayakkabı değil mi?
Ne kadarmış? yüz dolar. Abi yüz dolar ya, inanamıyorum. Şuna bakın. Ama şu yüksek tabanlılardan görememiştim. Yine göremedim. Şu var.
Ya giy, giymeyeyim şimdi ya. Güzel aslında bak. Ha, şu olabilir mi? Bunun kısasını arıyoruz. Türkiye'de o yüzden pahalıymış. Çünkü Amerika'da tükenmiş. A V M'de hep aynı şeyler var. Ya da ben çok acele ettiğim için bulamıyorum. Hepsi birbirine benziyor. Şimdi çok acıktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Saat kaç olmuş? Bir buçuk. Belki orada Reels videomu da tamamlamış olurum. Sıkıldım burada. Hep aynı şeyler var. All of them same. How much is it?
Eighty dollars total.
Total.
It's, it's all separate. It's five hundred seventy. Like that's eighty.
seksen çarpı yüz altmış dokuz, üç yüz yirmi. Oha, çok iyi. It was cheap.
Yeah. I mean, there's probably some good stuff you want to look at.
Yeah.
Okay.
Hayret. Bakmak ister misin dedi. Normalde hadi gidelim gidelim diyor. Tabii ki. Herkes bana Dyson'ı soruyor. En son geldiğimde bakmıştım arkadaşlar, aynı fiyattı. Yani bir tık beş yüz bin lira daha ucuzdu belki ama aynı fiyattı. Şimdi çıkıyoruz. Evet, restorana geldik. Şarjım çok azaldı. Burada menüyü size hızlı bir şekilde göstereyim. Nick bundan söyleyecek. Tavuk, avokado, sosis, her şey tavuk burada gördüğünüz. So what is the restaurant?
It's Colombian and Peruvian food. Latin, you know, Latin South American food.
Hmm. Güney Amerika yemekleriymiş. Deneyelim bakalım. Güzel mi?
Yeşil olan acı sos ama çok güzelmiş. Bu beyaz da biraz sarımsaklı ranch gibi ama bildiğiniz ranch sos gibi değil. Tatları biraz daha farklı.
What is...
Empanada. One is chicken, one is beef. Tavuk.
Tavuk. <laughs>
Tavuk ne uh, döner.
Tavuk yiyorum.
Yiyorum.
Tavuk yiyorum.
Tavuk yiyorum.
Şimdi hemen yemeği gösteriyorum. Kameranın şarjı bitmek üzere. What are these, Nico?
This is pork.
Domuz, onu ben yemiyorum.
Rice, beans, sausage, avocado, plantains, uh, steak and egg.
Hı hı. It's delicious.
It's delicious.
Bakalım nasıl? This potato.
Plantain. Like a banana, but not a banana.
So good.
This is your first time having?
What is that?
Plantain.
I don't know what is that.
You love it? Oh, good.
So good. What is it?
It's a plantain.
I'm gonna translate.
Platano.
Bu ne?
Planta.
What is this? Şöyle bir şey var. Çocuklar oynuyor.
Security.
What is it?
Security.
Güvenlik. Güvenlik kamerası. İnanamıyorum. Şaka mı? Bu ne? Evet, şimdi giriyoruz. Herkesin övdüğü müze. Şuna bakın. Daha bu başlangıç. Bunların hepsini ben internetten biliyorum bu arada. I know all of them.
Uh, uh, arkadaşlar.
Ha, arkadaşlar. Arkadaşlar. I want that. Bunu yapmak istiyorum. Bakın. I'm sorry.
You go and I will take your picture. I don't want to be in.
Few moments later.
Biz de burada fotoğraf çekmek istiyoruz. Biz de burada fotoğraf çekmek istiyoruz. Evet, buradan bir şey anlaşılmıyor ama buradan. Wow. Wow. Ne yapıyoruz biz ya? <laughs>
Three, two, one. True.
Evet. Mide bulandırıcı bir yer. Ee, bu ne? Nick, look at my teeth.
Your teeth? Go, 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 straight, go up.
Is it true?
Yeah.
İnanmıyorum. Bu ne? Ah, what happened?
<laughs> Right?
What happened?
Isn't that interesting?
It was just standing?
Yeah, you're just standing up.
Hayır ya, bu dönmüyor olamaz ya. Ay, fena dönüyorum. Ay, başım döndü. Çok fenayım. Çok kötü başım döndü. Bu nasıl bir şey? I want video with my phone. Bu ne?
Oh, it's like, what's that? Um,
Fotoğrafımızı çekindik. Instagram'dan paylaşacağım. Evet, burada durun demek. Ne demek istemiş anlamadım. Duruyoruz. Hiçbir şey olmuyor.
Arkadaşlar.
<laughs>
Charlotte Museum of Illusions. Hey, to put the cameras down, I want, I want just a picture of you.
Okay. <laughs> Say it again.
No.
Do it.
Memnun oldum.
Memnun oldum demeye çalışıyor. Memnun oldum.
Mm. Mm.
<laughs> Oğlum bu çocuk çok komik. Allah'ım çok komiksin.
Çok komik.
İnanamıyorum, bitti. Çok güzeldi ama.
Arkadaşlar.
Evet, çıktık, eve doğru geçiyoruz. Bugünümüzü bu şekilde tamamladık. Videolarımı takip etmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.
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 Unutmayın.